Gördün mü bizim Arda'yı?
Görmem mi gerizekalıyı? Nerede çekilmiş bu Aylin? Nerede? Saat kaçta?
Adres burada abi. İki saat önce yaşlı bir kadını hastaneye yetiştirmiş bizimki. Taksiciyle beraber hastane polisine ifade bile vermişler.
Ben çıktım. Soran olursa eve gitti dersiniz.
Geleyim mi ben de abi?
İstemez!
Bayağı mert bir delikanlıydı komiserim. Kadına kalp masajı bile yapmış. Yolda doktor söyledi. Resmen hayatını kurtarmış kadını.
Tamam uzatma. Adres bilgisi verdi mi?
Verdi komiserim. Dosyada ifadesi var komiserim.
Burada yok ki hıyar. Bin defa baktım. Başka?
Başka yok. Bir de taksicinin adresi var. Beraber çıkmış olabilirler. Belki o bilir.
Neredeymiş taksici? Durağı falan var mı?
Abi bayağı cevval bir gençti. Başkası olsa dönüp bakmaz. Beraber kaldırdık teyze hastaneye. Yolda ilk yardım falan. Hayatını kurtardı kadının. Helal süt emmiş delikanlıymış. Bin kere helal olsun.
Tamam ya tamam, övüp durma be. Nerede bulurum ben bunu? Beraber çıkmışsınız hastaneden. Bir yerlere bıraktın mı? Nerede indi?
Bir arkadaşın evinde kalıyormuş Kadıköy'de. Oraya attım abi. Vereyim mi adresi?
Ver tabii oğlum ver. Çabuk çabuk ver. Nerede? Hadi.
Tamam abi.
Arda?
Şey, komiserim.
Çıkar bakayım o şapkayı.
Ee, tabii. Komiserim.
Allah'ım sana şükür. Ah! Ah! Ah be. Hmm, ah.
Çok acıyor mu?
Biraz.
Uyuşturmuştur şimdi buz, anlamazsın.
Ya konuşturmayın şunu ya. Az bile yapmışsın usta. Bu salağa az bile. Vallahi.
Daha bir şey yapmadım ki. Kardeşim siz neden gelip bana engel oluyorsunuz?
Abi keyfimizden mi? Rıza babanın talimatı.
Hayır bıraksanız ben bunu akşama kadar İstanbul'un çeşitli semtlerinde eşek sudan geleceğe kadar dövüp yine buraya getireceğim. Ne yapacağım başka? Ha? Cebime mi sokacağım?
Sakinleştin mi biraz Hüsnü?
E işte biraz Rıza baba.
Şimdi Arda.
Buyurun abi.
Özür diliyorsun Hüsnü komiserinden hadi.